Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün 30 Eylül 2022 Cuma. Piyasalarda dolar hariç ne varsa çöküyor. Altında, euro dolarda, sterlin dolarda ve diğer emtiada yükselişlerin nasıl geçici yükselişler olduğunu birazdan aktaracağım. Hem dolar TL için hem de Borsa İstanbul için önemli günlerden geçiyoruz. Bir saat sonrasında bile ne olacağına dair kimsenin bir fikri yok. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin bugün Ukrayna'nın doğusunda yer alan Kırım, Donbas ve Donetsk bölgeleri başta olmak üzere aslında bir anlamda Ukrayna'nın Rusya'nın işgaline karşı yürüttüğü savaşın en önemli gerekçelerinden biri olan Doğu bölgesinde çok büyük bir toprak parçasını ilhak ettiğini bütün dünyanın göz önünde canlı yayında kararnameleri imzalayarak ve coşkulu marşlar söyleyerek bütün dünyaya ilan etti. Tuhaf bir dönem. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana bir ülke komşusunun topraklarını işgal ederek herkesin gözü önünde müeyyidelere, yasaklara rağmen ve devam eden savaşın ortasında söke söke aldığını iddia ediyor. Tabii bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hem Putin için eskisi gibi olmayacak hem de Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri ve NATO için önemli değişikliklerin başladığı bir gün diyebiliriz. Petrol fiyatları, doğalgaz fiyatları, enerji krizi, kuzey akımdaki boru hatlarına dönük sabotaj, Almanya başta olmak üzere Avrupa'yı bekleyen soğuk kış ve enerji fiyatlarının artmasıyla resesyona, durgunluğa sürüklenen bir dünya ekonomisini zor günler bekliyor. Birazdan bazı bilgiler önemli grafikler eşliğinde aktaracağım ama ondan evvel ne yazık ki petroldeki indirim esnasında pompa fiyatlarını indirmeye yanaşmayan akaryakıt dağıtım firmaları pazartesiden salı gününe maalesef motorinle benzine yine zam yapacak. Motorinin litresi 1 lira 25 kuruş, benzinin litresi 95 kuruş zamlanacak. Tuhaf. Petrol 95-97 dolar seviyesinden 85 dolara kadar indi varil fiyatı. Tık yok ama 85 dolardan 88 dolara çıktı. Hatta yer yer tekrar 87'nin altına gerilese bile bugün itibariyle bugünden salı gününe yapılacak zammı kararlaştırdılar. Bunu zaten dün Kronos Haber'de sizlerle paylaşmıştım. Twitter'da da aslında bu aymazlığa ve bu fırsatçılığa Türkiye Petrol Rafinerileri Anonim Şirketi Tüpraş ve Star Rafineri başta olmak üzere akaryakıt sektöründe bu zam meselesinin artık çığırından çıktığını, indirimde, aheste, zamda dakik olan bu firmaları tekrar sizlerin dikkatine sunmuştum. Gelelim, döviz piyasaları yanıyor. Az kalsın batıyorduk. Başlığının ayrıntılarına. Gerçekten batıyor muyduk? Evet, batıyorduk. Şaka maka. Bundan 2 gün evvel İngiliz sterlini ve Birleşik Krallık devlet tahvillerinin aynı anda düştüğü bir dönemde emeklilik fonlarının borsalarda, tahvil piyasasında açığa düşmesinden doğan bir likidite krizi vardı ve politika faizini %1,75'ten %2,25'e çıkaran Bank of England, İngiltere Merkez Bankası bir taraftan vanayı kısarken dedi ki Ekim ayından itibaren ayda 5 milyar pound tahvil alacağım dedi. Buna perhiz, buna lahana turşusu. Eğer bu karar alınmasaydı 1.04 seviyesine kadar gerileyen sterlin dolar paritesi belki bugün birin altındaydı. Zaten Londra merkezli çöküşle beraber bütün dünyada borsalarda satış, satış, satış devam edecek ve çok büyük bir 2008 krizini geride bırakan bir krizle karşı karşıya gelecektik. Şimdi ne oldu? Madem diyor yatırımcılar, siz bir taraftan bu kurtarma operasyonunu yapıyorsunuz, bir taraftan da enflasyonla savaşacağınızı iddia ediyorsunuz, savaştığınızı. O zaman sizin bu dış açığınızı kapatabilmeniz için bunu bizden finanse etmemizi istiyorsanız bugünkü reel getiri ve döviz seviyelerinde finanse etmekten mutlu değiliz. O yüzden daha ucuz sterlin ve daha yüksek reel getiri talep ediyor. Şimdi bu talep, siz açığa düşmüşseniz, düne kadar neydi? İngiltere Avrupa Birliği üyesiydi ve dünya özellikle dışarıdan küreselleşmenin getirdiği Çin'den ve Çin, Tayvan, Bangladeş, Hindistan, dünyanın doğusundaki ucuz iş gücünden, ucuz enerji maliyetlerinden elde ettiği ucuz malları batıya satıyordu ve bu düşük enflasyon dönemini beraberinde getiriyordu. Diğer taraftan da bu büyümenin getirdiği Çin'de, yine Türkiye'de, Avrupa'da, Amerika'daki büyümenin getirdiği gelir ve refah artışı bu sefer faizlerin düşürülmesine imkan tanıyordu. Şimdi hem bu ucuz iş gücü, tedarik, ucuz üretim, imalat ve ucuz tedarik imkanları ortadan kalktı Covid salgınıyla ve Rusya-Ukrayna savaşıyla. Bir de diğer taraftan enflasyon patladığı için onu düşürmeye dönük faiz artışlarıyla paranın da maliyeti arttı. İki taraftan şu anda dünyadaki bu oturmuş düzen, kapitalizm darbe yiyor. Şimdi bu açıdan Daha ucuz sterlin ve daha yüksek faiz döneminde emlak sektörü ve emeklilik fonları çökebilir İngiltere'de. 2017 yılına kadar piyasanın yaklaşık %70'i 5 yıldan az sabit ipotekleri tercih etmiş İngiltere'de. 2023'te yeniden finanse edilmesi gereken 1,5-2 milyon ipotek var. İpotekler ortalama %2 oranında bağlanmıştı. Şimdi yeniden finansman maliyeti kaç oldu? %6'nın üzerinde. Nasıl ödeyecek bu insanlar bu %2'den %6'ya çıkan mortgage kredi faizlerinin maliyeti? Yani ortalama 1500 lira ödeyen, 1500 pound ödeyen 4000, 5000 pound ödeyebilecek mi? 6000 pound ödeyebilecek mi? Dolayısıyla burada hala bir belirsizlik var. Şimdi emeklilik fonları bu tahvillerin fiyatları düştüğü için muazzam bir şekilde zarar ediyorlar. Dünyada 40 trilyon dolarlık bir emeklilik, bireysel emeklilik fonları büyüklüğü var. Bunun 4 trilyon doları İngiltere'de ve İngiltere'nin milli gelirinin %120'sine tekabül ediyor bu fonların çevirdiği fonların varlıklarının toplamı. Şimdi buradaki bir çöküş 2008 yılında Amerika'daki mortgage krizini tetikleyen şey 1,5 trilyon dolarlık bir risk bile değildi. Bakın burada 104 trilyon dolarlık bir emeklilik fonu riskinden bahsediyoruz. Şimdi emeklilik fonlarının batmasının şöyle bir yönü, özelliği de var. İnsanlar 50 yıl, 30 yıl, 40 yıl, 25 yıl çalışmış, biriktirmiş, tasarruf etmiş ve bunu bir fona yatırmış. Ve o fonda götürüp bunu batırmışsa bunun sosyal etkileri daha yıkıcı olur. Yani bu mortgage krizine de benzemez. Dolayısıyla burada hala bir belirsizlik var. Bu belirsizliğin ortasında şimdi enflasyonu düşürmeye dönük Mart'tan Nisan'dan bu yana hem Amerika'da hem İngiltere'de faiz artışlarını görüyoruz. Ancak Almanya'da TÜFE'nin, işte Avrupa Merkez Bankası da artık faizi Temmuz ve Eylül'le beraber yukarıya çıkarmaya başladı. Ama bakın Almanya'daki tüketici fiyat endeksinin %10'u geçtiğini görüyoruz Eylül ayı itibariyle. Çift haneli. 71 yıl sonra bir ilk, yani 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya'nın en kötü günlerindeki o enflasyon şu anda geri geldi. Ve Almanya'da da hissedilen enflasyon bunun tabii ki çok üzerine, zira gıda fiyatlarındaki enflasyonu da gösteren bir grafik var. %18.70, %19'a gelmiş. Bu da bu endeksin tutulmaya başlandığı 90'dan bu yana, 92'den bu yana en yüksek seviye. Bakın gıda fiyatlarına gelen zamlar Almanya'da. Burada henüz o enerji krizinin, doğalgaz kesintilerinin, elektrik ve doğalgazdaki muazzam fiyat artışlarının tarifelerdeki etkisi henüz burada yok. Dolayısıyla böyle bir ortamda Dışarısı yıkılırken birazdan o grafikleri de vereceğim ama ondan evvel bizde bu yani hangi kur, hangi parite, hangi para birimi dolara karşı ne oldu o grafiği de vereceğiz. Ama ondan önce şu kur korumalı mevduatla ilgili bir karar alındı. Bu şey gibi duyuruldu. Efendim kur korumalı mevduatta yeni değişiklik yapılıyor. Hayır, değişiklik yapılmıyor. Bu program müdavimleri hatırlayacaktır. Daha kur korumalı mevduat 2021 yılı Aralık ayında ilan edildiğinde üçer aylık dönemler halinde burada şirketlerin geçmiş dönem bilançolarında tuttukları dövizi kur korumalı mevduata geçirmeleri halinde buradaki kur farkı kazançlarından stopaj kurumlar vergisi ödemeyeceklerine dair bilanço dönemi bitmeden bunu ileriye uzatamazsınız. Bilanço dönemi bitiyor, sonrasında da uzatılıyor. Haziran'da ne denmişti? 30 Haziran'a kadar olanlar bilançodan bunu tüzel kişiler, şirketler bozdurabilirler ve bu teşviklerden faydalanabilirler denildi. Şimdi bugünkü resmi gazetede yayınlanan Merkez Bankası tebliğiyle bu 30 Eylül'e çekildi. Ocak gelince 31 Aralık'a çekilecek. Mart bitince 31 Mart'a gelecek. Böyle bu üçer aylık dönemler halinde bu kur korumalı mevduattaki bu süreler uzatılacak. Çünkü o kaleyi tahkim edecek kararlara devam edilecek. Seçime kadar bu böyle. Hatta Adalet ve Kalkınma Partisi'nin hazırladığı torba kanun teklifinde kur korumalı mevduat için en az 6 ay ve 12 ay arasında değişecek sürede bir süre uzatması da gelecek. Yani 31 Aralık 2022'de bu kur korumalı mevduat hesabı dönemi kapanmayacak. O gün de söylemiştim başlangıçta, bu uzatılacak ve uzatıldıktan sonra öyle ya da böyle doğruları yanlışlarıyla beraber hangi ister AKP iktidarda kalsın ister yeni bir parti iktidara gelsin, bu kur korumalı mevduatı devam ettirmek mecburiyetinde. Öyle ezbere yıkıyorum efendim, kaldırıyorum, kur korumalıda kur farkını vermiyorum demek bu saatten sonra mümkün değil. Geçen hafta itibariyle 2 hafta öncesi aslında kur korumalı mevduat tutarı 1 trilyon 378 milyar liraya geldi. Yani 1,5 trilyona doğru gidiyor. Dolayısıyla bir çözülme olmadığı gibi bakın son 3 aya girilirken 2022'nin yeni bir vade açımında yeniden hesapların, eski vadelerin yenilendiğini ve yeniden sisteme para girdiğini görüyoruz. Bu şartlarda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın politika faizi daha da inmeli, tek haneye inmeliyiz yıl sonuna kadar açıklaması dolar TL kurunu nasıl etkiler? Grafik eşliğinde onu değerlendirelim. Aslında Merkez Bankası'nın son toplantısından evvelki programda demiştim ki kaynaklarım bana %12'ye ineceğine dair bilgimi artık güncelliyorum. Çünkü kaynaklarım bunun artık %9'a kadar indirileceğine seçime kadar bana aktar demiştim. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan bunun işaretini alenen televizyonda verdi zaten.
Hatta Abdülkadir Selvi'ye, Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi, Ahmet Hakan'ın yanındaki Ahmet Hakan'ı Hürriyet'in yayın yönetmeni örnek göstererek gereğini köşenden yap Abdülkadir Bey dedi. Ahmet Hakan yapıyor dedi. Artık gazetecilerin nasıl çalıştıklarını da artık gizleme gereği de duymuyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ekrandan talimat verdiğini ve gazetecilerin de artık tırnak içinde gazeteci, kendisini gazeteci diye tanımlayan ama gazetecilik mesleğiyle uzaktan yakından irtibatı kalmamış insanlar da pişkin pişkin bunu seyrediyorlar ve bu şekilde kendilerini gazeteci diye takdim etmeye devam ediyorlar. Orada da söyledi bu tek hane indirileceğini. Artık bu saatten sonra Merkez Bankası'nın faizi indirmeme ihtimali yok. Demek ki hem bu ay hem Ekim'de hem Kasım'da hem Aralık'ta 100'er baz puan indirim gelecek. Yıl sonuna kadar %9'a ineceğiz. Yani Şahap Kavcıoğlu'nun bunun aksini düşünmesi mümkün değil. Zaten kaynaklarım bunun olacağını bana belirtmişti. Ben 50'şer baz puan, 50 baz puan Eylül'de, 50 baz puan Ekim'de gelir. Kasım Aralık'ta da hızlı bir artışla %9 indirirler diye bekliyordum. Eylül'den daha hızlı başladılar. Bu şartlarda şimdi 18.50 civarındayız doğal dolar TL'de anlık grafik itibariyle. Geçen gün ne yapmışlardı? 18.78'e bir gece yarı akşam saatleri bir satış gelmişti. Onu da ayrıntılarıyla aktardım. Birileri o fiyattan bozdurdu. Ne dedim? Bu yüksek fiyattan bozdurarak hem nabız yokladılar. Oraya doğru bir gün sonra piyasa açıldığında hacimli piyasada da yukarı yönlü bir hamle gelmeyince bundan sonra yer yer geriye doğru satışlar gelebilir demiştim. İşte bahsettiğim 18.40 üzerindeki müdahaleler şeyin ifadesiyle, Hazine Bakanı Nurettin Nebati'nin meşhur ifadesiyle heterodoks müdahaleler, aslında ortaya karışık diyebilirdi Nebati. Bu arada Sayın Nebati, danışmanlarınız bilmiyorum kim ama size çok büyük bir tuzak kurdukları anlaşılıyor. Yani bu metin bir bakanın önüne konulacak bir metin değil. Yani baktınız iyiye gitmiyor, keşke kağıdı kenara koyup şifayı konuşsaydınız daha iyi olurdu. Bu kadar komik duruma düşmezdiniz ama ben olsam o danışmanlarla, o konuşma metnini hazırlayanlarla bir dakika daha çalışmam. Çünkü bu nasıl bir metindir yani? İktisat tarihini bu şekilde karma karışık bir yapıyla ve üniversite kürsüsünde bile iktisat kürsüsünde ancak anlatılacak bir retorikle aktarmak gerçekten sizin açınızdan talihsizlik oldu. Ama siyasetçi de aynı zamanda basiretli olmalı. Orada maalesef fena halde tuzağa düşürüldünüz danışmanlarınız tarafından. Şimdi 18.50'de yukarıya doğru çıkışlarda satışlar geliyor. Zaten burada ne demiştim? 18.62'ye kadar takip edeceğiz. Orada yine satışlar gelecek. Ana aralığımız 18.35-50 arasıdır.
Bu ayki toplantıya kadar. Bakın bu faiz indirimi açıklamaları geliyor. Rusya ile Mir kart ödeme sistemlerinden kamu bankaları da çekiliyor. İşte ortalıkta dolar endeksi yine 112-113 seviyesinde. Hepsi piyasalarda çok büyük riskler var. Ona rağmen bakın 18.50 civarında zaten çeyrekten çeyreğe kurdaki hareketi takip ederseniz yıl sonunda 19,5-21 lira arasında bir yere geleceğimizi göreceksiniz. Bu hem bu dönemde kur korumalı mevduata girenler için artı bir kazanç olacak. %15 stopaj ödemeyecekler. Kur farkıyla beraber nemalarını, kar paylarını alacaklar. Hem TL mevduat hem de TL katılım hesaplarını kur korumalıda. Şimdi sadece Türk lirasının zor günleri değil dolar karşısında. Bakın dolar karşısında o ABD doları ve diğerleri en iyi performans gösteren 4 para birimi var. Rus rublesi %28 değer kazanmış. Brezilya reali %3, Meksika pesosu %1,5, Peru'nun solü de Peru'nun parası 0,78. Ondan sonra aşağıya doğru dikkat ederseniz İsviçre frangı, Kanada doları, Malezya ringitisi, yine Çek kronu, Euro. Bakın Euro %14,34 değer kaybetmiş. Peki İngiltere, İngiliz sterlini British Pound 18, %18,72. Japon yeni %20,43. Macaristan forinti %25, Türk lirası %28, Arjantin pesosu %30. Bu arada Arjantin faizi biliyorsunuz %70'in üzerine çıkardı politika faizi. Ona rağmen dolar karşısında bakın Türk lirasından daha fazla değer kaybetti ve enflasyonu da yükselmeye devam ediyor. Karmaşık günler, zor günler. Dolayısıyla faiz %9 inerse öyle dolar bir anda patlar matlar beklentisine girmeyin. Kademeli, ihtiyatlı, saray ne kadar kurda ne kadar gidilmesine müsaade etmişse o aralıklarda gidilecek ve yıl sonunda da 19-21 lira arasında bir eşikte kapatılacak. 2023'te seçimden önce bir operasyon tabii ki olacak yine. Dolara çok sert bir operasyon gelecek. Doların 2-3 lira birden mevcut seviyelerin altına indiğini göreceğiz ama bu da aslında seçim sonrası gelecek kur şokunun da ilk işareti olacak. Dolayısıyla orada dip seviyelerden alabilenler ya da kur korumalıya girenler orada yine kazançlı olacak. Euro dolar ve Euro dolardaki grafikte 0.97 seviyesinde ama ana aralığımız 0.94-0.97 olacak. Yukarı yönlü artık 98'in üzerinde tutunamadığını görüyoruz. Avrupa'nın problemleri çok çetin. İtalya'da neofaşist bir lider iktidara geliyor. Çok sert söylemleri var, borçları var. Avrupa'nın kendi içindeki bu resesyon ve yüksek enflasyonla nasıl mücadele edeceği belli değil. Bu açıdan Euro'daki değer kaybının devam etmesini bekliyoruz. Euro TL'de de evet 18'in üzerine doğru bir hamle yapsa da aslında 17.60'a doğru gerilediğini göreceğiz. Burada biz burada satış fiyatını ekrandan veriyoruz. Siz bazen ya şu fiyattan verdim üzerine çıktı. Sizin verdiğiniz fiyat karşıdaki döviz bürosunun ya da bankanın, kuyumcunun alış fiyatı oluyor. Dolayısıyla siz aslında bizim burada konuşmadığımız, ekranda görmediğiniz fiyata bakarak kaçtan sattınız, oradaki fiyat ne olmuş ona bakmalısınız. Ama Euro için zaten 1.23'ten itibaren parite aşağıya doğru giderken ikazda bulunduğum için bunları kademe kademe azaltın dediğim için bu dönemde yüksekten euro almış olmak zaten başlı başına bir hatalı tercih olmuş. Altına gelince altın 1670 dolarda, o da euro dolar gibi maalesef çırpınıyor, yukarıya doğru çıkmaya çalışıyor ama 1750 üzerine çıkmadığı müddetçe bu aşağı yönlü satışların, bu yükselişlerin aşağı yönlü satışlar öncesi boğa tuzakları olduğunu göreceğiz. Ben 1605'e doğru çekilme beklentimi yine koruyorum. Yer yer oraya doğru çekilebilir ama ana aralığımız 1620 ile 1650 dolar arasında seyredecek. Gramda da 930-980 lira arasında kalacağız. Gümüşte 18.86 ama gümüşte de yine 18'in altında 17.40'a doğru satışları takip edelim. Bitcoin, Ethereum'da maalesef yine öyle bir yerde sıkıştı ki fiyat tekrar. Şimdi bu Ekim ayında Avrupa Merkez Bankası, 2 Kasım'da da Amerika faizi artıracak. Hadi bakalım oradan biraz daha aşağıya. Dolayısıyla yok efendim buralar dip diyenlere aldırmayın. Eğer bu kadar uzun süre bir fiyat dipte kalıyorsa ve oradan onu kimse toplamıyorsa sizce bu mümkün mü? Balinalar bunu bırakır mıydı burada? Hamsilere bu lokmayı bırakırlar mıydı? Dolayısıyla önümüzdeki günlerde kripto paralardaki o satış baskısının daha da arttığını göreceğiz. Petrol işte 87 dolarda Brent petrol, alüminyum, nikel, bakır, platin, paladyum bunların hepsinde satışlar gün içerisinde öyle yer yer yukarıya doğru çıkıyor gibi de olsa maalesef değer kaybı devam edecek. Bu açıdan İngiliz sterlini ve euro dolar aslında bir anlamda dolar, güçlü dolar karşısında diğer piyasaların reflekslerini görmemiz açısından önemli. Borsa İstanbul'da 3169 puanda. Tabii %1'e yakın artıda, bankalar da ona yakın. Önümüzdeki günlerde ben tansiyonun orada Şekerbank, İş, GYO ve yine TSKB, Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası hisselerinin Takas banka teminat olarak alınması ve krediyle oradaki likidite krizinin çözülmesiyle artık o şokun da atlatıldığını görüyoruz. Artık bundan sonra hem bankalarda hem holdinglerde hem GYO'lar hem de sanayi ve gıda şirketleri olmak üzere onlar da iskontolu olanlar, potansiyelin altında kalanlar, bu son düzeltmede bol fazla satış gelenler kademeli olarak tercih edilebilir. Ama dediğim gibi borsalar için, emtia piyasaları için başka riskler var. Yani bizim de ötemizde, bizi de aşan, bütün dünyayı da sarsabilecek işte büyük belirsizlikler var. Program başından beri aktarmaya çalıştığım emeklilik fonlarından, yine likidite krizinden resesyon mu, yüksek enflasyon mu tartışmalarına kadar belirsizliklerin ortasında yol almaya çalışıyoruz. Ailenizin ekonomi kanalında bir programın daha sonuna geldik. Altyazıda da gördüğünüz gibi artık önümüzdeki haftadan itibaren yeni yayın günlerimiz pazartesi ve perşembe. Ayda bir katıl üyelerine FED toplantısının olduğu çarşamba akşamı canlı yayın olacak. Özel canlı yayın. Orada soru cevap imkanı katıl üyelerine tanıyacağım. Ve bir süre sonra da o yayını daha sonra diğer abonelerimiz için de yayına açık hale getireceğim. Ama katıl üyeleri üyeliğin farkıyla daha erkenden seyretme ve soru sorup cevap arama hakkına sahip olacaklar. Anlayışla karşılayacağınızı ve desteğinizi devam ettireceğinizi ümit ediyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Hepinize şimdiden güzel bir hafta sonu temenni ederim. Pazartesi yine aynı saatte karşınızda olabilmek ümidiyle. Hoşçakalın.